Parçalı fonksiyonda türev. Uygun şartlarda tanımlı y eşittir fx fonksiyonu verilsin gençler. Fx eşittir hx, x büyüktür a ise aynı şekilde kx, x küçüktür a ise. Burada ne anlaşılıyor gençler? Hocam x eşittir a kritik değerdir dediğinizi duyar gibiyim. X eşittir a dışındaki tüm türevlerde direkt sonuca gidilebilir. Fakat x eşittir a'da yani kritik noktadaki türevde gençler kesinlikle sağdan ve soldan türev bulmak zorundasınız. İkincisi fonksiyon x eşittir a'da kesinlikle sürekli olmalıdır. Yoksa türevli zaten diyemezsiniz. Bir de türevini aldığınız zaman gençler bakın x büyüktür a ve x küçüktür a olmak üzere sağdan türevle soldan türev birbirine eşit olmalıdır gençler. Hocam bir uygula yapsanız çok iyi olacak dediğinizi duyar gibiyim gençler. Hemen şöyle bir yıldızımızı koyalım. Fx eşittir ax artı 8 x büyüktür 2 ise b x eşittir 2 ise 4x kare artı x artı c x küçüktür 2 ise fonksiyonu veriliyor arkadaşlar. Fonksiyonu veriliyor. Mavi kalemle yazalım soru kısmını. F fonksiyonu her x eleman R'de türevli olduğuna göre gençler, soruyu bakın detaylı ve net olarak yazıyorum. A artı B artı C toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar çözümü buraya yazalım. Bir kere her x eleman R dediğine göre zaten kritik noktanın dışındaki değerlerde türevli olacağı için biz sadece neye bakmamız gerekecek gençler? X eşittir 2 kritik nokta veya kritik değer olduğu için kritik değerde sağdan ve soldan türevler eşit olmalıdır. Burada anlaştık. O zaman yazıyorum. Önce sürekliliğe giriyorum gençler. Sürekli yazıyorum önce. 1 diyorum. Süreklilik yani sağdan ve soldan türevler, limitler özür dilerim eşit olacaktır. Limit x 2'nin sağında fx eşittir limit x 2'nin solunda fx olacak. Bu da hatta ve hatta ne olacak gençler? F 2 değerli eşit olacak. Yani sağdan limite bakalım. 2a artı 8 eşittir.
Soldan limite bakıyorum. 4 çarpı 2'nin karesi artı 2 artı c. O da eşittir b'ye. 2a artı 8 eşittir gençler. 4, 16 artı 2 artı c a eşittir b'den. Bakın burada neler çıktı? 2a artı 8 eşittir 18 artı c eşittir b olacaktır. Peki 2 diyelim. Türevli olacak. Yani f üssü 2'nin sağında eşittir. Yukarıda hemen a. F üssü 2'nin solunda 8x artı 1 olacaktır gençler. Bunlara 2'yi koyduğun zaman da f üssü 2'de eşittir 9. 2 kere 8 16, 17 olacak. Demek ki a eşittir 17'ymiş. Buradan yukarı gelelim. 2a artı 8 eşittir b'den de gençler. B buradan 34, 42 bulunur. Yine aynı mantıkta b eşittir 18 artı c'den de arkadaşlar. C de 42'den 24 çıkar. Afilli bir toplam yazalım şimdi. Demek ki toplamımız neymiş gençler? Toplam A artı B artı C eşittir 17 artı 42 artı 24'ten arkadaşlar 66, 73, 83 sonucuna ulaşırsınız. Olduğuna göre f üssü 3 kaçtır? Arkadaşlar 1. Soru yazılırken zaten buna dikkat edilir ama yine de sürekli olmalıdır. Sürekli olmalıdır. Çünkü x eşittir 3 değerimiz, x eşittir 3 değeri gençler nedir? Kritik değerdir. Değeri mavi kalemle yazalım. Kritik değer. Peki bulalım. O zaman yazıyorum. Diyorum ki sürekli olması için limit x 3'ün sağında fx eşittir limit x 3'ün solunda fx. O da f3 olmak zorunda sürekli olabilmesi için. 3'ün sağındaki fonksiyon bakın dikkat edecek olursanız yukarıda. Yani 3'ün kübü eksi 1 eşit mi? 3'ün solunda aşağıdaki fonksiyon 27 çarpı 3 eksi 55. O da eşittir. F3 yine yukarıda 3'ün kübü eksi 1 olacağı için. Arkadaşlar bakın 26 eşittir 26 eşittir 26 olduğundan fonksiyon sürekli zaten bu cepte. O zaman türevli olduğuna yürüyebilirsiniz. 2. Türevli olması için de gençler f üssü 3'ün sağında eşit olmalı f üssü 3'ün solunda. Şimdi önce f üssü 3'ün sağındayı bulalım. İse hangi fonksiyonu kullanacaksınız? Yukarıdaki fonksiyonu fx eşittir x küp eksi 1 ise gençler f üssü x eşittir 3x kare olacak. Dolayısıyla f üssü 3'ü koyduğunuz zaman 3 kere 3 9 27 çıkacak. Burada cepte. Peki mavi kalem kullanalım bu defa. F üssü 3'ün solunu bulalım.
Fx hangi fonksiyonu kullanmanız gerekecek? Bu defa solda aşağıda. Yani 27x eksi 55'ten gençler f üssü x eşittir 27 çıkar. Burada f üssü 3 yine 27 olacaktır. Çünkü sabit fonksiyon olmuş oldu. Bakıyorsunuz şimdi f üssü 3'ün sağında fx eşittir f üssü 3'ün solunda. O da eşittir 27 olduğundan türev vardır gençler. Hatta o f üssü 3 değeri de 27'dir diye bulursunuz. F fonksiyonu her x eleman R için türevli olduğuna göre a artı b toplamı kaçtır? Arkadaşlar yine kritik değerimize bakalım şimdi. X eşittir 2 kritik değer. 1. Gençler ne anlatmıştım kazanımlarımda? Demiştim ki eğer her x eleman R için türevli olduğuna göre bir kere sürekli olmalı. Sürekli olmalı. Hocam sürekliliğin kuralı sağdan ve soldan limitlerin eşit olmasıdır dediğinizi duyabilir gibiyim. Yani x2'nin sağında fx, limit x 2'nin solunda fx, o da eşittir f2. Yerine yazıyorum şimdi. 2'nin sağında yukarıdaki fonksiyonda koyuyorum gençler. Yani a çarpı 2'nin karesi artı b çarpı 2 artı 3 eşit olmalı. Solunda yani a artı 13 eksi 2b'den. Burada bir düzenleme yapalım. 4a artı 2b artı 3 eşittir a artı 13 eksi 2b'den. A'ları bir tarafa topluyorum, b'leri bir tarafa. Şöyle olsun yani 3a artı 4b eşittir 10. Arkadaşlar bunu bulut için aldım. Yakında yağmur olup yağsın. Peki 2. 2'de ne diyor? Türevli olması gerekiyor. Yani f üssü 2'nin sağında eşit olmalı gençler. F üssü 2'nin solunda. Şimdi f'in türevi 2'nin sağındaki hangi fonksiyonu kullanacağıma karar veriyorum. Yukarıdaki fonksiyon. Demek ki diyorum ki ben fx eşittir ax kare artı bx artı c. Polinom fonksiyon türevi f üssü x eşittir 2ax artı b'den. F üssü 2 kaçtır gençler o zaman? 4a artı b. Bu da cepte. Bunu da şöyle bulut için aldım. Yine aynı mantıkta f üssü 2'nin solunda. Bunu bulalım gençler. Bu aşağıdaki fonksiyona düşecek. Yani f üs fx diyelim önce. Türevi almadan önce. A artı 13 eksi bx ise gençler f üssü x yani türevi direkt olarak eksi b. Bunu da bulut için aldık. Yani burada aslında f üssü 2'yi de bulalım. Sabit fonksiyon, o yüzden yazmamıza gerek yok ama yazalım yine de. O da eksi b'dir gençler.
Peki bunlar eşit olmalı. Yani 4a artı b eşittir eksi b'den. Buradan gençler 4a eksi 2b'de a eşittir. Hatta 2a eşittir eksi b. Buraya biraz sıkışık oldu. Düzenleyelim şurayı. Güzel yazamadık. Bize yakışan bir şekilde yazmaya çalışayım gençler. Sonra demeyin hocam çok çirkin yazdınız. Yani eksi b ise diyorum 2a eşittir eksi b. Bu cepte dursun. Bir de bunu bulmuştuk. Yani 3a, şu boşluğa yazıyorum. 3a artı 4b eşittir 10 idi. Gençler b yerine eksi 2a koyarsak 3a artı 4 çarpı eksi 2a eşittir 10. Eksi 8 eksi 5a eşittir 10 ise a eşittir eksi 2 çıktı. Bunu çerçeveledim. B de gençler bakın şurada 2 çarpı eksi 2 eşittir eksi b'den de b de 4 çıktı. Bundan sonrası kolay artık. Ne diyor? Toplam diyor. Yani a artı b toplamı. A artı b buradan gençler eksi 2 artı 4'ten 2 olarak çıkar. F fonksiyonu her x eleman r için türevli olduğuna göre a artı m artı n toplamı kaçtır arkadaşlar? Artık 1 diyoruz. Sizler profesyonelleştiniz. Sürekli olmalı. Sürekli olmalı. Yani limit x 2'nin sağında fx eşit olmalı. Limit x 2'nin solunda fx o da eşittir f2 olmalı. Mavi kalem yazalım, şık dursun. Yani yukarıda yazıyorum. 2'nin karesi 4 artı 4 çarpı 2 eşit olmalı. 2'nin sonunda aşağıda koyuyorum. 2m artı n. F2 de ortada dikkat edecek olursanız ax4. Bunu düzenlersek kere 2 4. 8 de buradan gelecek 12 eşittir 2m artı n eşittir ax4'ten. Bakın şurada ax4 eşittir 12'den yakaladık bir değer. A eşittir 16. Bunu cebimize koyduk. Bir de ne var elimde? 2m artı n eşittir 12 var. Bunu bulut içine alıyorum ki yakında yağmur olup yağsın. Peki 2. Arkadaşlar 2 de neydi? F üssü 2 olduğu için kritik değerimiz 2'nin sağı eşit olmalı. F üssü 2'nin soluna. Önce f üssü 2'nin sağına yürüyelim. Hangi fonksiyon? Hocam yukarıdaki fonksiyon dediğinizi duyar gibiyim. X kare artı 4x. Türevini al. F üssü x eşittir 2x artı 4. Peki f üssü 2 lazım bize. F üssü 2. 2 kere 2 4 8. Bunu da bulut içine alalım. Şöyle dursun. Mavi kalem alalım. Bu defa f üssü 2'nin solu gençler. O hangi fonksiyon? Aşağıdaki fonksiyon. Yani mx artı n ise buradan gençler f üssü x eşittir m.
Peki f üssü 2 kaçtır? Yine m. Çünkü sabit fonksiyon. Bunu da bulut içine alalım. Peki. Bunlar eşit olmak zorundaydı. Hatırlayın. O zaman m eşittir 8 olacak. Bakın bir de çerçeveledim bunu. Şu denklemi alıyorum artık buraya. Yani 2 çarpı 8 artı n eşittir 12'den de 16 artı n eşittir 12 ise gençler n eşittir eksi 4. Peki ne soruyor bize gençler bu arkadaşımız? Diyor ki toplam, yani toplam a artı m artı n eşittir. A'yı 16 buldunuz artı m'i 8 buldunuz eksi 4 24 20 sonucuna ulaşırsınız arkadaşlar. F fonksiyonu R'de türevli olduğuna göre A artı B artı C toplamı kaçtır arkadaşlar? 1. Neydi? Aynı noktada gençler sürekli olmalıdır. Unutmayın arkadaşlar, bizim için önemli olan kritik noktadır. Çünkü kritik değerde bakabilirsiniz. Diğerleri zaten sürekli olacaktır. Yazıyorum o zaman. Kritik değerimiz belli. Limit x 4'ün sağında fx eşit olmalı. Limit x 4'ün solunda fx. Bu da eşittir gençler f4 olmalı. Sürekliliğin tanımı zaten buydu. Limit x 4'ün sağında yukarıda koyuyorsunuz. 4a artı 14 eşittir. 4'ün solunda ise gençler alttaki fonksiyon 2 çarpı 4'ün karesi eksi 4 artı c eşittir f4 yani ortadaki. Buradan düzenleyelim. 4a artı 14 eşittir 4 kere 4 16 32 28 artı c o da eşittir b. Bakın burada denklemlerimizi bulduk. Bunlar cebimize dursun. Çünkü buradan bulamıyoruz. Bir veri daha lazım. Peki o da neydi? Hocam türevlenebilirlik dediğinizi duyar gibiyim. Yani f üssü 4'ün sağında eşit olmalı gençler f üssü 4'ün solunda. F üssü 4'ün sağında hangi fonksiyonu kullanacaksınız gençler? Üstteki fonksiyonu, yani fx eşittir ax artı 14 ise f üssü x eşittir a. Peki f üssü 4'ün solunda hangi fonksiyonu kullanacaksınız? Aşağıda fx eşittir 2x kare eksi x artı c'den arkadaşlar f üssü x eşittir 4x eksi 1 ise buradan da f üssü 4 eşittir 16 15. Bakın burada yazmadım ama f üssü 4 de a'dır. Çünkü sabit fonksiyon oluşmuş burada. Peki her iki durumda da birbirine eşit olmak zorunda. Yani a eşittir 15. Bunu cebime koydum gençler. Sırayla geliyorum şimdi. Bakın şurada alt tarafta var. 4a artı 14 eşittir b idi. A'yı 15 koy 60 74 ise b eşittir 74 gençler. Bunu da çerçeveledim.
Bir tane daha değer kaldı. Onu da siyah kalemle yapalım. Havamız olsun. Ne diyor? B eşittir 28 artı C eşittir. Yine 4A artı 14'ten yürüyelim. Daha rahat ederiz. Yani 28 artı C eşittir 60, 74. Gençler burada C eşittir 46'dır. 46, 54, 74 yapsın diye 46 buluyoruz C'yi de. Bundan sonrasını yapmayanı döverler arkadaşlar. Ne diyor? Toplam diyor. Şöyle afilli bir toplam yazalım. Toplam. Öyle ki A artı B artı C. Yani 15 artı 74 artı 46'dan gençler 70, 110, 120, 135 sonucuna ulaşırsınız.